Hepinize merhaba Karmaşık Spor severleri. Bugün ikinci maçımızdayız. Karmaşık Spor olarak en son dünkü maçta beşinci kalmıştık. Playoff şeyindeyiz şu anlık. Evet, burada Şampiyonlar Ligi, bu da bizim kupa şeyimiz. Evet, hızlıca geçmeden önce aşağıdan abone olup like atıp ve zili çalmayı unutmayın. Evet, şimdi de maçımıza geçelim. Dün bu siyah formamızı giyeceğiz demiştik ve siyah formamızı giydik ve maça başlayalım.
Everyone's hopeful for a good game today. And the home team have been announced.
Kadroları gösteriyorlar.
And the away team have gone with this formation.
Bizim kadromuz King'le başladı. Schick, Gallagher,
An accurate pass.
Wo koç koşuyor. Wo. Ver pasını Tobido'ya.
Todibo with the ball.
Tobido verdi Kulusevski. Kulusevski. Sakamoto. Sakamoto. Evet, Joshua King.
This is King.
King. King ilerliyor. King. King. Schick ve gol.
Scintillating football.
Schick gol.
That goal was a true team effort.
Gol attık. Patrick Schick.
The fans have barely taken their seats and already a goal's been scored.
Schick'le golümüzü atıyoruz.
What a start to the game. Jai in possession.
Schick'le golümüzü attık.
Confident pass. What a great crossfield pass.
Rosa. Rosa. Evet, aradan verdi.
What a ball.
Amallah. Amallah. Amallah gönderdi.
No one's going to get on the end of that cross.
Şutu vuramadı.
He shoots.
Juric dışarıda.
Poor effort goes wide. That first shot missed the goal. They'll have to sharpen up.
Tobido. Tobido.
Great understanding between his team.
King. King alır o topu. King aldık. Yani şimdi Sakamoto. Sakamoto.
Schick.
Schick. Patrick Schick. Schick.
He's taking the ball out wide.
Schick verdi pasını Karse. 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 Orta geldi.
Whipped in with pace.
King dokunamadı.
He misjudged the pass.
Evet, Patrick Schick. Schick.
Surely now.
Schick. Schick ve gol.
And he's done it.
Schick gol.
That goal, his second of the match.
Gol Schick. Schick gol attı. Yine attı. iki sıfır.
A chance to have a better look here.
İşte şu gözü, golün güzelliğine bakın. Patrick Schick.
Evet, Patrick Schick sol ayağıyla tamamlıyor. Patrick Schick. Evet, King top, kaptı topu.
Careless pass there.
Ve şimdi yine Schick'e. Schick, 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 Schick.
He's in control.
Evet Schick.
He's shaping to shoot. The woodwork, so close.
Direkt. Direkten döndü. İnanılmaz.
It's a throw-in.
İnanılmaz. Evet, oradan Sakamoto, Kulusevski, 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 King'e doğru ama top geçmedi.
Kulusevski with a shot. He had to be at full stretch to stop that one. That pass could have been better.
Karsı verdi pasını Sakamoto ve ilk yarı bitiyor.
One of these teams has established a decent lead. It's two nil. The match is far from over.
İlk yarı, ikinci yarıda tekrar sizinleyiz.
The manager's decided to make one small change to his squad.
Evet sevgili seyirciler, Sakamoto'yu çıkarttım, Pedelo'yu soktum oyuna.
A precise pass.
Güzel bir oyuncu o da. Güzel oyuncularımızdan.
And Jai in possession.
O, zaten orta saha oyuncularımız yakıyor. O farklı bir konu. Evet ve dışarıdan.
Misplaced pass.
Riznik. Allah, yanlışlıkla kaptıracaktık. Oh tamam.
Lovely passing here.
King, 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 Joshua King, King.
Nice pass.
Torro, Torro. Evet, Schick yine.
What a chance.
Schick, Schick, Schick ve gol.
It's his hat-trick and he claims the match ball.
Hat-trick yapıyor Schick. Patrick Schick, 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 Schick. Patrick Schick. Kendini gösteriyor.
The replay will give us a closer look.
Ben buradayım diyor. Patrick Schick.
Manager is bringing two players on.
Cenk'i soktu. Cenk Özkaçar'ı soktu. Valladolid.
Good distribution.
Kulusevski, Kulusevski. Torro alırsın o topu.
He's read that one absolutely perfectly.
Tamam. Raphinha. Raphinha.
Players using his pace.
Schick, Schick.
To his teammate.
Kike Perez.
Oh, that's great determination.
Schick, Schick, Schick.
Makes the pass.
Torro, Torro, King.
And King!
King gol.
That's sensational!
King attı.
What a goal!
Joshua King.
Oh, he got right behind that. Gave the goalkeeper no chance at all.
Helal olsun sana.
This player really knows how to hit them from distance.
Joshua King.
Class goal.
Evet. Burada pasını verdi. King baktı. Sağ ayağıyla güzelce bitirdi. Norveçli Yıldız. Joshua King taraftarımızı da sevindirdik. dört sıfır yaparak. Süreç evet. Şimdi King yine. King gidiyor. King.
He's racing ahead with the ball.
King.
Oh, he did really well there.
King olmadı. Bu sefer olmadı.
Well, surely all they can do now is grab a consolation goal. There's not much time left, and it seems all over. He's darting forward.
Evet verdi. Offside olabilir.
What will he do?
Offside yok. Evet şimdi Pepelu.
And it's there. He keeps adding to his team's tally.
Kulusevski. Kulusevski de atıyor.
It's a couple of rounds.
O da partiye katılıyor.
A great goal there. Here's how he found the net.
Şimdi sevinme sırası Kulusevski'de. Kulusevski. beş sıfır.
It's time to replenish their energy levels. So, some new players are coming on.
beş sıfır oldu. Stefan Juric.
Sanchez.
Sanchez. Evet güzel maç oldu. altıyı da atarsak çok güzel olacak.
This player's taking charge and moving down the flanks.
Raphinha, Torro.
We're into time added on now.
Torro ben aldım topu dedi ama King'e başarılı pas gönderemedi. Evet şimdi alacağız o topu, alamadık.
The referee calls time on the match.
Ve maç bitiyor.
A great day for one team, but one to forget for the other.
Bitiyor sevgili seyircilerimiz. Maç bitiyor.
It's five nil.
Yendik.
He's been outstanding.
Evet, Schick topu götürüyor maçın oyuncusu olarak.
To no one's surprise, he's been named as the player of the match.
Bir asisti bir de üç golü var herhalde diye tahmin ediyorum şu anda. Evet konuşmasını da yaptı. Evet bakalım. Yok sadece üç golmüş. Evet. Şimdi kaçıncı olduğumuza bakalım ve sonunda da bitirelim. Evet şampiyonluk yarışında ikinci olmuşuz. Hiç mağlubiyetimiz yok. Ne de beraberliğimiz yok. Galibiyetle İnşallah böyle devam eder sezon sonuna kadar. Evet Valladolid de dokuzuncu olmuş. Evet inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Karmaşık Spor'un daha iyi videolar gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz. Bay bay. Seviliyorsunuz. Karmaşık Spor'la kalın.